Dayı biz ne yaptık ya?
Ne yaptığımızı gün gelince anlarsın.
Dayı ne anlatıyorsun sen? İndir beni.
Çok atarlısın, aynı benim gençliğim gibi. Geldik zaten, inebilirsin emmoğlu.
Haydi görüşürüz dayı. Allah'a emanet ol.
Eyvallah emmoğlu.
<clears throat> Oh be, rahatladım. <sighs> Seni kurtaracağım çocuk. Geliyorum kanka, hemen 5 dakikaya oradayım. Yok kanka, neredesin? Beklemekten ağaç oldum. Kanka kusura bakma ya, bir tane taksici dayıyla karşılaştım. Çok garipti vallahi, sonra anlatırım. Tamamdır kanka. Sen gelene kadar ben bir tane mod beğendim kendime. Onu deneyip geleceğim. Tamam hadi bekliyorum, seri ol.
Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim?
Bilmem. Nasıl yardımcı olabilirsin?
Ne diyorsun be?
Tamam sakin ol güzellik. Kızma.
Lütfen çıkın dışarı.
Ya zaten ata benziyorsun be. Sana mı kaldım?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Gel birlikte kafaya gidek. Kanka kasiyer bana yürüdü. Zor kaçtım, beklemedim seni, kusura bakma. Olsun kanka, iyi yapmışsın. Kanka akşam mangal yapak mı? Uf kanka iyi aklına geldi ha, çok güzel olur. Akşam 9'da bizim ormanda ol. Tamamdır kanka. Neyse kanka benim eve geldik. Haydi görüşürüz. Tamam görüşürüz kanka.
Uf, mangal çok iyiydi kanka, eline sağlık, iyi yapmışsın baya. Eyvallah kanka, ben şiştim biraz oturayım şu taşın üzerinde. Kanka sen bu sabah taksici dayı falan dedin, ne oldu? Kanka işte senin yanına gelmek için bir tane taksiye bindim. Decathlon'a gelmek için. Bir dayıyla karşılaştım. Ya kanka sallama ya. İnanmazsan inanma lan. Kanka şuradaki mağaraya gidek mi? Mağarada ne yapacağız lan? Efsaneye göre mağaranın içine giren insanların gelecekteki halini görebiliyormuş. Öyle duydum. Ya kanka buna mı inandın sen, ne saçma şeymiş. Neyse gel, gönlün olsun gidelim. Eyvallah kanka. Kanka şimdi burada herkesin tek girmesi lazım. Ben şimdi gireceğim. Sen beni burada bekle, tamam? Tamam kanka, bekliyorum. Teyze ben gelecekteki halimi görmeye geldim. Nereden gideceğim?
Benim yavrum benim.
Ya teyze ne diyorsun?
Ben senin gelecekteki halinim.
Olamaz! Olamaz! Ya nerede kaldı bu çocuk ya? Bir içeri girip bakayım, bir şey mi oldu acaba? Girme dedi ama olsun. Merak ettim. Baran neredesin? Aa dayı, senin ne işin var burada? Gelecekteki halini görmeye gelmedin mi Umut? Evet onun için geldim de dayı. Senin sesine ne oldu? Gelecekteki halin karşında işte. Ne? Gerçek olamaz. Dur gitme. Olamaz ya. Zaten benzemiyoruz ki adamla.